Saadet Partisi ülkede büyük sarsıntı yaşatan yolsuzluk operasyonu ve yerel seçimler öncesi parti çalışmaları hakkında açıklama yaptı. Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, dört Ocak'ta aday tanıtım toplantılarının Genel Başkan Mustafa Kamalak'ın katılımıyla gerçekleşeceğini söyledi.
Saadet Partisi gündemdeki son gelişmeleri değerlendirerek yaklaşan yerel seçimler öncesi parti çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl, rüşvet ve kara para aklama operasyonunda hükümetin sürece müdahale etmesini doğru bulmuyoruz dedi.
Öncelikle İstanbul'da başlatılan yolsuzluk, rüşvet ve kara para aklama operasyonunda hükümetin sürece müdahale etmesini doğru bulmuyoruz.
Bingöl konuyla ilgili dört maddelik bir çağrı planları olduğunu söyleyerek maddeleri sıraladı.
Olayın uluslararası boyutu varsa mutlaka açığa çıkartılmalı, devlet içerisinde hiçbir surette ayrı bir yapılanma olmaması için gerekli reformlar mutlaka yapılmalıdır. Bu tür yapılanmalar var ise sorumlular açığa çıkartılmalı ve mutlaka gerekli işlemler yapılmalıdır. A K P içinde A K P hiçbir şekilde yargıya baskı yapmamalıdır. on iki yıldır başında olduğu devletin yargısına mutlaka güvenmelidir. Dört ve en önemlisi, eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yargıya karşı güvensizliği var ise bunu açıkça dile getirmeli, tüm siyasi davaların güvenilirliği hakkında topluma açık bilgi verilmelidir.
Yerel seçimlere değinen Bingöl, dört Ocak'ta aday tanıtım toplantılarının Genel Başkan Mustafa Kamalak'ın katılımıyla gerçekleşeceğini sözlerine ekledi.
Bugüne kadar Eskişehir'de milli görüşçü bir belediye maalesef iş başına gelmemiştir. Ama bu otuz Mart seçimlerinin Eskişehir'imiz için çok önemli olduğunu ve Saadet Partimizin de bu seçimlere çok ciddi hazırlandığını Eskişehir kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bu konuyla ilgili aday tanıtımımız dört Ocak iki bin on dört tarihinde Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda saat on dokuzda yapılacaktır. Bu programa Genel Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Kamalak da katılacaktır.